Kızım. Gel babası götürsün.
Ya git.
Seni mi istedim ben? Görmedim mi? Hadi gidelim. Bir an önce buradan gitmezsek fena olacağız.
Ben biraz spor yapmak istiyorum hayatım ya.
Okey. Kızımı baleye götüreyim mi?
Olur, biz kızımla beraber bale.
Yok yok, ben de yapacağım balemi. Gel.
Ben de yapacağım. Ama sen erkeksin hayatım.
Aa, müzik yeri çıkmış.
Ne?
Müzik yeri çıkmış.
Gerçekten mi?
Ama ev o ev. Hadi kızım benim yaptığımı yapın. Al kızım yapıyor.
Tamam.
Hadi sen de yap Ebrar bir şey. Ebrar, Ebrar bana kaydettim onu.
Evet.
Hı.
Şurada. Hadi orayı ben göstereyim.
Tabletin rengi ne oluyor?
Hangi tablet?
Bunun rengi siyah oluyor. Kızıma bir şey aldık. Ama dersini okuyacak.
Bana da telefon alacağım.
Senin telefonun var ya, bunun yok.
Yok benim.
Bilgisayar çıkardı. Kızım ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Ne oluyor?
Hadi sen de gel.
Biliyorum.
Hadi. Kızı kucağımda benim.
Yok.
Ya. Benzin doldurayım ya.
Yok.
Benzin dolduracağım biraz. Anne, anne, anne. Benzin bitiyor herhalde de. Ama çok hızlı.
E gitmiyorsun ki sen.
Gidiyorum.
Yok. Hani burada kaldık. Bak. Az.
Ama bak. Kızım bilgisayara bakıyor değil mi?
Evet.
Ha?
İndin mi sen?
Evet indi.
Geri gel.
Tam geldi.
İndin mi?
Evet. Eve mi gidiyoruz?
Evet, evimiz yukarıda.
Tamam ben eve ışınlanayım.
Şimdi gidiyor muyum?
Bakayım. Hala gitmiyorsun. Gel kızım ya.
Sen niye oraya gittin kızım bende?
Hayır bende.
Ha gitti. Benim eve ışınlan o zaman.
Aa, araban gitti. Gel kızım. Bir tanem.
Diyorum ben sizde bir şeyler var.
Ne oldu anne? Ha. Kızım beni kucağına aldı. Senin evine ışınlandık.
Bir dakika.
Aa.
Ay.
Arkadaşlar bu arada e, bu kız kendisi şok olacak bizim videomuzu izledikten.
İnşallah dersen Ela. Ela hadi yatma saatini aç.
Aa Azra tabelaya yazsana. Ela bizim videomuzdasın şu an.
Ela video çekiyoruz. Öyle.
Dur dur Ela nereye gittin kızım? Ya. Kızım. Neredesin? Allah'ım. Nereye gitti ya?
Ne?
Burada.
Nerede?
Burada. Sırtımı istedim Azra ben. Ha söyle. Tabela.
Ela video çekiyoruz dedim.
Ne yazdın?
Gerçek.
Kanalımızın ismini yaz oraya. Kanalımız ismi yaz önce. Kanalımızın ismini.
Tamam.
Kanal ne yaz?
Ela. Yatalım mı biz? Hadi yatalım. Evet.
Yat.
Hayır.
Ne
Çamaşır asıyorum. Salla onu uyusun.
Sallamıyor hayatım, uyumuyor. Kaç kere
Ya of. Geç saate bırakacağım sonra uyumayacak o çocuk.
Uyumasın biraz ya.
Hayır uyusun, ne uyusun burada?
Aa, bu pembe.
Yarım saat uyudu ya.
Lan uyumuyor ama.
Uyuyacak, sen şey yap. Uğraş biraz.
Azra özür dilerim ama şöyle pijamam olacak. Mecburen.
Hmm. Hayır pijamayla yatma.
Tamam. O zaman şununla yatayım. Bu mavi.
Dur şömineyi açayım.
Evet bak. Bu mavi değil mi?
Mavi mavi.
<sighs> Azra bu arada belin açık. Evet, Roblox'ta belin açık.
Öyle yapma. Uyandık mı? Bir dakika. Sen gitme gitme gitme.
<gasps> Odasını süslemiş. Çok güzel.
Ama niye pembe? Neyse boş ver. Pembeyle bir önemi yok ya.
Hmm. Neyse biz de odamızı süsleyelim, gel.
Süsleyelim.
Süsleyelim bana.
Ben evin dışını süsleyeyim.
Hayır, ben evin bizim odayı süsleyeceğim.
Aa, dur en üst kattaki yeri süsleyeceğim. Şitte bu. Şitte bu. Şitte bu. Şitte bu.
Bir de makyaj masası.
Bu bu.
Hmm, işte bu.
Şitte bu. Şitte bu.
Beblo işte bu. İşte bu.
Ebrar görüyor musun?
Beblo işte bu.
Tavandayım. Üst kata gelebilirsiniz.
Evet.
Kızını al gel. Kata ben burayı süsleyeceğim.
Adam kaydırdıktan zabıta oldu.
Çıkıyorum. Hmm, şitte bu, şitte bu, İngilizce. Birazdan biteceğiz videoyu, bitireceğiz. Yeşil, mavi. Hmm, bitti bu, bitti bu, de bu. Hmm, bitti bu, şitte bu, İngilizce.
Which I say what I say.
Ne bu?
I feel it to my I feel it to my head.
Çocuk havuzu koyuyorum bir daha. Alt kata.
I feel it to my head. Hmm, işte bu. İşte bu, işte.
Gel, gel, dans edelim.
Which I say, I say, I feel it to my. Bizim oda çok güzel oldu. Değil mi? Siz kaçıncı kattasınız?
En üst.
Geldim. Hmm, işte bu. yirmi kaldı şarjı. Olamaz. Ben oyundan çıkıyorum Azra.
Arkadaşlar böyle bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, Azra da oyundan çıkacak.
Hayır. Ben tamam çıkacağım da.
Çıkacaksın.
Yoksa ayak kayıyor dediğim. Bak ayak kayıyor.
Ama seni sevmediğin oyuna gireceğim.
Tamam.
Sevmediğin. Ben de